on beş, on yıllık evli olanlara şu kadar para falan.
Kaç yıllık evlisin sen?
Ben on yedi yıllık.
on yedi yıl. Tamam.
Yani öyle bir duyuntu vardı da dedim acaba doğru mu?
Duyuntu değil var işte, vereceğiz.
Ha, say- e, üye falan olduk da sayfa açılmadı, o yüzden bir sorayım dedim.
on sekizinde başlayacak başvurular.
Ha, tamam.
Hazırlıyoruz şu anda.
Tamam.
on sekizinde başvuru. Kaç yıllık evlisin sen?
altmış beş yıllık evliyim.
Evlisin. Tamam.
Beş tane kız gelin ettim. Bir tane oğlan verdim.
Evde çocuk kaldı mı?
Yok.
Tamam.
Heriften ikimiz kim kalacak?
Tamam. Sana para vereceğiz.
İnşallah.
Kaç lira?
Ne verirsen onu alırım ben.
altmış beş olursa otuz iki bin beş yüz lira para alacağım.
Sağ ol yere.
Sen de sağ ol. Kaç sene evli kaldınız?
elli iki seneliyim.
elli iki sene.
Evet.
Maşallah, maşallah. Evli olanlara evlilik süresi kadar para ödeyeceğiz.
Hı.
Kaç sene evli kaldın?
Ben, ben sekiz sene işte şey oldu, bitti. Kocam öldü. on beş yaşında evlendim ben.
Şimdi kaç yaşındasın?
altmış beş yaşındayım.
altmış beş.
Evet.
yetmiş olmasın?
Ya,
Çok altmış beşe de benzemiyor. altmış beş sen on beş yaşında evlendiysen elli yıl.
Ha. Ha, işte elli. He.
Koca da öleli sekiz yıl olduysa kırk iki yıl evli kaldın.
He, sekiz, he. Evet. Hı.
Sana yirmi bir bin lira para ödeyeceğiz. Evli kaldığı süreye bakıyoruz.
İşte şimdi sekiz, Yok.
Eşi, eşi ölenlere, boşanmışsa yok.